Korona virüsle mücadele kapsamında Alanya'da sokağa çıkma kısıtlamasının ilk gününde Alanya caddeleri sokak hayvanlarına emanetti. Sayın seyirciler, Ramazan Bayramı süresince yani 4 gün Türkiye genelinde 81 ilde sokağa çıkma kısıtlaması bugün başladı. Ve bugün Ramazan Bayramı için Arife günü, yarın bayramın ilk günü 24 Mayıs Pazar günü. Vatandaşlarımız acil ihtiyaçları için bugün genel anlamda dışarıda olan kişiler de vardı. Ama Alanya sokakları bomboş. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs dolayısıyla sokağa çıkma kısıtlamasında Alanya'da caddeler ve sokaklar sessizliğe büründü. Alanya'daki vatandaşların pek çoğu sokağa çıkmazken bir kısım vatandaşınsa sokağa çıkmak için mutlaka bir bahanesi vardı.
Şu anda eve gidiyoruz.
Neler aldık?
Vallahi tatlılar, şeyler, lokumlar, şekerler aldık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak bu bayramda. İlk defa evlerde olacağız bu sene.
Evet.
Yerinde bir karar oldu mu sizce?
Vallahi eğer sağlığımız içinse evet doğrudur. Alışveriş için işte. Yani eksikler tatlı aldık işte, lokum, şeker, meker aldık çocuklar için.
Tabii ki yerinde. Herkesin sağlığı için gayet iyi bir karar. Çünkü kimse korunmuyor ki. Kimisi uyuyor, kimisi uymuyor. Yani bence doğru bir karar.
Siz bugün alışveriş için mi çıktınız?
Hı hı, eşimi bekliyorum da bir yere kadar gitti. Onunla beraber biraz bir şeyler daha alacağız. Eve gideceğiz. Zor oluyor ama evde durmak ya. Evet.
Bayram mesajınızı da alalım.
Herkese mutlu bayramlar dilerim. Sağlıklı, sıhhatli inşallah.
Sanıyorum eve dönüyorsunuz.
Evet, eve dönüyoruz.
Neler yapacaksınız? Evde olacağız gerçi 4 gün ama nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biraz genelde aslında dinlenerek değerlendiriyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz diyebilirim. Onun dışında dışarı çıkmıyoruz. İşte iletişim sağlamaya çalışıyoruz yakınlarımızla. İşte çiçek falan besliyoruz bu aralar. Onun dışında farklı yapabileceğimiz bir şey yok zaten.
4 günlük yasakları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yerinde bir karar oldu mu?
Bence yerinde bir karar. Ben uygun buluyorum. Yani bu şekilde bence bunu yendiğimizi düşünüyorum. Bu kadar söyleyeceğim.
Bayram mesajınızı alalım.
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Öncelikle sağlıkla, sağlığın ne kadar önemli olduğunu böylelikle bir şeyle anlamış olduk.
Osmanlı şerbeti.
Osmanlı şerbeti tatlı mı yapılacak?
Evet. Yok, şerbet.
Şerbet yapılacak.
Evet.
Nasıl geçireceğiz bayramı? Evde olacağız ama.
Yok, tarlada olacağım.
Efendim?
Tarlada olacağım. Çalışacağım. Bahçede.
Tarlada olup bahçede çalışacaksınız.
Evet. Evet. Bak oradan geliyorum şu anda.
En güzeli.
Başka bir şey yok. 4 gün ne yapalım? Tarlada çalışıyoruz.
Nasıl 4 günlük yasakları yerinde buldunuz mu?
Yerinde buldum.
Olması gereken buydu diyorsunuz.
Olması gereken çünkü Fazla iç içe olmamak gerekiyor. Hastalık için. Bu münasip.
Bayram mesajınızı da alalım.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Evet.
Ne için çıktık, ne alacağız?
Şu anda biraz tatlı için eksiklerimiz vardı. Onlara hazırlık için yapıyoruz.
Bayramda yine hazırlık olacak. Hani gelen giden olmayacak ama evde kendimiz için.
Olmayacak ama evimizde sadece kendimiz için. Çünkü biliyorsunuz virüsten ötürü dışarı çıkmamamız gerekiyor. Onun için evde kalmamız gerekiyor. Herkese de evde kalmaları için söylüyorum şimdiden.
Nasıl bulduk 4 günlük yasakları bayramda? Yerinde bir karar oldu mu?
Bence yerinde. Çünkü bir de şunu da söylemek istiyorum. Tamam dikkat ediyoruz ama bazı insanlar maske takmadan dışarıya çıkıyorlar. Çünkü belki taşıyıcı olabilirler farkında olmadan. Onun için maskesiz dışarı çıkmalarını istemiyorum. Yerinde bir karar.
Bayram mesajınızı da alalım.
Herkesin bayramını şimdiden kutluyorum. Ama lütfen herkes maskesiz dışarıya çıkmasınlar. Teşekkür ederim.
Siz de işletme olarak açıksınız.
Evet.
Bugün açıksınız ve yarın da açık olacak mısınız?
Yo, yarın açık değiliz zaten.
Bugün kaça kadar açıksınız?
Bugün saat 10'da açtık, 5'te kapatacağız.
5'te kapatacaksınız.
Aynen 5'te kapatacağız.
Nasıl alışveriş durumları?
Yani haliyle zaten hani yasak olduğu için <laughs> çok çok gelen yok, tek tük.
Gelen giden.
Toplasan daha 20 kişi olmamıştır herhalde.
Evet, 4 gün boyunca evde kalacağız.
Evet.
Yasaklar var. Neler söylemek istersiniz? Yerinde bir karar oldu mu sizce?
Şimdi bizim milletimiz hani bayramlarda, seyranlarda birbirine gidip gelmeye alışık olduğu için aslında bence mantıklı oldu. Hani gidip gelsek bu süreçte virüsün bence yayılması mantıklı olmazdı haliyle. Bence yerinde oldu.
Neler söylemek istersiniz bayramla ilgili mesajınızı alalım.
İnşallah bundan sonraki bayramlar bizim milletimiz için, dünya için en güzel, en hayırlı şekilde, hani en güzel şekilde geçsin. Dileğim o. Hani bu yıl böyle biter belki ama önümüzdeki yıllar insanlık için hayırlı olsun.